Bugünkü oyunumuzda Squid Game bebekleri bir kral istiyor. Ve bu kralı seçmek için zorlu bir yarışma hazırladık. Bu yarışmayı ilk bitiren yarışmacılarımız Squid Game bebeklerinin kralı olacaklar. Ve arkalarında çok güçlü bir savaşçı bebek ordularına hükmedecekler. Sizce bu oyunu kim kazanmalı? Kimi destekliyorsunuz? Fakir kazansın, onu destekliyorum diyenler şu an beğeni tuşuna bassın ve yorumlara 5 yazsın.
Arkadaşlar biz kazanmalıyız. Örümcek ailesinin gücünü herkese göstermeliyiz.
Korkunç öğretmen bu oyunu kazanmalı diyorsanız şu an beğeni tuşuna basın. Korkunç öğretmen şu an yorumlara 6 yazın. Enes'in kazanmasını isteyenler şu an yorumlara 7 yazsın. Şimdi yarışmacılarımızı etaplarının başlarına alalım ve en hızlı yarışmayı bitiren kral olacak. Hepinize başarılar.
Ha? Oo arkadaşlar yine yarışmanın içindeyiz. Bu sefer herkese gücümüzü göstereceğiz. Bu ne? Bu nasıl bir yarışma?
Hadi bakalım şöyle. İşte bu enerji veren kola içeceğim. Daha hızlı bitireceğim. En hızlı bitiren kazanıyor sonuçta yarışmayı. İyi ki bunu bana korkunç öğretmen verdi. Korkunç öğretmen, o ellerindeki ne?
Bunlar mı? Bunlar benim enerji haplarım. Bunları içmeden gidemiyorum.
Birini bana versene.
İçecek misin sen de? Senin de mi enerjin düşük?
He, vallahi ben de çok yorgunum ya. Ver de ben de içeyim.
Tamam, yarışmaya başlamadan önce iç, tamam mı?
Tamam. Aklına esti verdi. Hemen ben de aldım. Şimdi içeceğim. En hızlı ben bitireceğim. İçeyim şöyle bir. Bana bir şey...
Ana, perileri kavanozların içine koymuşlar. Ne yapsak ki? Çıkarabiliyor muyuz bunları? Şöyle. Aha. Oo, birini çıkardık. Aha, o da gidiyor. Şunu da kıralım. Hop. Tamamdır. Ne oldu? Aha. Oo, bu kadar kolay mıydı?
Hadi bakalım şimdi yarışmaya başlayalım. Bak, zehirli ilacı içti mi ki acaba? <laughs> Neyse, aman umurumda değil. Bir kişi elediysem çok iyi olur. Sonra fakirle uğraşmak zor zaten. Hemen bağla. Hop. Ve ikinci yere geç bakalım.
Ana, bu ne be?
Aa, bu kapıyı açmak için şuradaki kilitleri bulmamız gerekiyor. Ve burada kilitlerimiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi anahtarlar burada. Ama bunu... Aa, kırılmıyor. Ana, bu yaprakları niye kıramıyoruz? Ay, ne yapacağız peki? Orada alev makinesi var. Sanırım alev makinesiyle bunları yakmamız gerekiyor. Çünkü şu an oyun bunu kırmama izin vermiyor gördüğünüz gibi. Allah, dur bakalım bu ne? Belki bu kapıyı açmamız için direkt bu lazımdır. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aha, aa, bu toz da ne? Arkadaşlar elimdeki tozu görüyor musunuz? Ne işe yarıyor? Ha? Ana! Beni geriye attı. Bir dakika, şu camın içine girmek için kullanabiliriz bunu. Dur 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 dur. Şuradan belki şöyle yapayım. Hadi. Hop, işte bu, içine girdik. Çok mantıklı, çok hareketli davran. Aha, gel bakalım buraya. Bunu aldık. Burada geri çıkmak için arkadaşlar tozu yine kullanacağız. Süper bir oyun bu da. Ve dışarıdaki şuradaki yaprakları yakacağız. Hadi bakalım, hazır mıyız? Hop. İşte bu. Çok güzel oldu. Şimdi bunu yakalım. Bunun benzini yok. Aha, gel bakalım buraya. Şimdi dolduralım şu benzini. Ve şimdi birazcık ortalığı aleve verelim arkadaşlar. Yanın bakalım. Hop şöyle. Biz de kendi yolumuza bakalım. Alırdım. Şimdi şunları alalım. Ve buraya yerleştirdik. Bunları yukarıya koyduk. Açıl bakalım. İşte bu. Geçtik. Diğerleri ne yapıyor ki acaba arkadaşlar? Çok merak ediyorum. Bu ne? Bu ne ya? Bunlar firavun değil mi? Mısır. <gasps> Ana, ne yapacağız? Aa, burada bir sürü tohum da var. Ne bu? Oha, kemik tozu. Aha, ben anladım arkadaşlar. Ben ne yapmamız gerektiğini anladım. Sanırım burada bizim ekmemiz gereken gördüğünüz gibi tohumlar var. Bunları büyütmemiz gerekiyor. Ve hızlıca olması için de kemik tozunu kullanacağız. Hop. Şöyle. Her bir firavun için, her bir tanesi için gördüğünüz gibi arkadaşlar hepsine tohumlarını verdik. Aa, bu ne be? Aa, envanterime geldi. Ne işe yarıyor bu? <gasps> Oha! Ana! Ne işe yarıyor bu kapıya? Aa, dur bir. Oo, kapıyı açılmasını sağlıyor. Güzel. Bunu kullanırız baksanıza. Oha, çok güzel. Neyse bunu yukarıya. Ve şimdi... Aa, merhaba.
Merhaba. Senden istediklerimi yaparsan kapıyı açıp bu bölümü geçmene izin vereceğim.
Ne istiyorsun? Söyle hemen yapalım.
Aa bak burada soda makinesi var. Aa çok güzel. Ha senin karnın acıktı ve sen yemek istiyorsun benden. Anlaşıldı. Tamam, ne istiyorsun söyle bakalım.
Bir tane tavuk burger ve bir tane de Fanta istiyorum.
Sodamız burada. Altın elmamız ve şekerimiz. Evet, gazozumuzu yapmak için bunları kullanalım. Aha, birini yaptık arkadaşlar. Tamam, şimdi yapalım. Ekmeklerimiz var. Tamam. Pişmiş tavuk etimiz de var envanter. Çimen mi? Ha, sanırım aradaki marul. Önce geçelim. Hemen sana tavuk burgerimizi getirdim. Al bakalım, al bakalım, al bakalım.
Leziz. Geçebilirsin.
Teşekkür ederim. Hop. Aha, bu ne? Ay bu ne be? Arkadaşlar, aha bak. Dur bir şuna bir dokunayım. Gel buraya. Aha, bu ne be? Ne yapacağız bununla? Ne işe yarıyor bu? Aa bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hop, aklımdaki şeyi yapıyor. Şimdi kendimize bir yol yapalım arkadaşlar. Aha onu kırdık. Şöyle. Şuradan gel buraya. Ama sınırlı sayıda kullanabiliyoruz. O yüzden şöyle yapalım. Aha. Tamam. Şimdi şöyle sen de gel. Hop. Tamam. Hah, oldu. Şuradakini alabiliyor muyuz? Şöyle uzaktan. Aha. Arkadaşlar son bir tane kaldı. Hadi. Şöyle. Aha. Vallahi yaptığımı yapabileceğim. Hop.
Şimdi hızlıca geçtik bütün bölümleri. Şimdi şu mücevheri kıracağız ve kapı açılacak ve ben kral olacağım, kraliçe olacağım ve o bebeklerle dünyayı fethedeceğim. Şimdi kimse bana engel olamaz. Hı? Ne oluyor be?
Arkadaşlar ben giderek büyüyorum. Bu nasıl bir enerji içeceğiydi? Bekle beni. Korkunç öğretmen, senden intikamımı alacağım. Neredesin? Gel buraya. Neredesin sen? Aha, gel buraya, seni yakaladım.
Dur dur evladım, sakın beni alma.
Öyle bir aldım ki. Şimdi seni en başa götüreceğim. Benimle birlikte baştan başlayacaksın oyuna. Umarım fakir geçiyordur.
Dur evladım, bırak beni. Ben bilmiyordum böyle bir şey yapacağımı.
Hayır, seni istersen lavada bırakabilirim. Ama yaşlısın diye bırakmıyorum. Hadi. Hop. Hadi biraz geç başladık ama sonuna geldik. Hemen. Aha. Hadi bakalım, koş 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 koş.
Hop. Kapı. Of, bunları mı yapmamız gerekiyor? Hop, bunu da bitirdik. Bunu da şöyle bitirdik. Açıl. Aha, koş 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 koş. İşte.
Ay ya. Allah'ım başa götürdü, geri geldim zor zor. Ver bakalım şunu. Hadi. Hadi. Aa, koş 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 koş. Evet. Şu an bu kapılardan ilk çıkacak kişi sizin kralınız olacak Squid Game bebekleri. İçeriden bir ses geliyor. İlk kim gelecek?
Hadi hadi, işte bu.
Ya of be.
Nasıl olabilir? Hayır, olamaz, olamaz.
Bal gibi de olur canlarım. Bal gibi de olur. Ben kazandım değil mi? Ben kazandım.
Fakir, ilk sen çıktın. Kazanan sensin. Tebrikler. Al tacını.
Aha, işte bu, işte bu. Gördünüz mü çocuklar? Ben kazandım. Arkadaşlar, şimdi bir bebek ordum var bunlarla arkadaşlar. Gözlerindeki lazer falan. Oy, neleri fethederiz neleri, çok güzel olur. Ben şimdi buradaki bebekleri komuta ederken siz de ekrana çıkan videoları tıklamayı, örümcek ailemize katılmayı unutmayın arkadaşlar. Günden güne büyüyen dev bir aile olacağız. Hadi bakalım, hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Hop taktım.